Mutlu günler sevgili izleyiciler. Yeniçağ Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, seçimlere sadece dokuz gün kaldı. Ee, tabii bu arada e, hakkını arayanların hakkı verilecek mi? Emekliler e, sokaklarda hafta sonu gerçekten çok büyük kalabalıklarla mitingler yaptılar. E, ne olacak? Gerçekten istenilen seyyanen zam verilecek mi? Konuşuluyordu. E, ilk baştan beri e, Dilek Hanım kesinlikle verilecek, seçime kadar e, Cumhurbaşkanı bunu açıklayacak diyordu ki meclis kapandı artık olmaz diyenler vardı. Farklı farklı e, cümleler kuranlar vardı. E, şimdi de şu konuşuluyor: Cumartesi günü Ankara mitinginde e, Cumhurbaşkanı beş bin lira seyyanen zam açıklayacak diyenler çoğunlukta. Peki gerçekten böyle olacak mı? beş bin lira e, merhem olur mu? Diğer taraftan tabii seçimlere de dokuz gün kaldı dedim. Seçimlerden sonra neler olacak? İşte kıdem tazminatının kaldırılması gündemde, işsizlik maaşları var. Hepsini konuşacağız. Yine konunun uzmanı S G K Müşaviri Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Siz uzun bir zamandır kararlılıkla diyorsunuz ki o seyyanen zam mutlaka gelecek seçimlerden önce diyorsunuz. Ee, aslında diğer S G K müşavirlere çok katılmayanlar da vardı. Meclis kapandı olmaz diyenler var. Farklı farklı açıklamalar yapanlar vardı ama siz her, yani hala ilk gün söylediğiniz noktada duruyorsunuz. Şimdi de beş bin lira konuşulmaya başlandı. Bu rakam için ne diyeceksiniz?
Ee, şimdi halk olarak çabuk unutuyoruz ya her şeyi. Cumhurbaşkanı da seçim profesörü. Yani e, o tabii ekonomist olduğunu söylüyor ama ben seçimi çok iyi yönettiğine yüzde yüz inanıyorum. E, şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın seçime böyle bir hafta kala, cumartesi, pazar ya da pazartesi fark etmez bir açıklama yapıp artık emekli aylıklarına bu kadar seyyanen zam yaptık deyip bütün emeklilere vermesini bekliyorum ben. Ama tabii bunu verirken en düşük emekli aylığını da asgari ücret seviyesine çıkacağını, çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü çok tepki aldı, sokağa çıkamıyorlar. Başından beri de aslında bunu yapacağını biliyorduk. Sadece ne kadar geciktirirsem o kadar iyi. Ondan hareket ediyorlar. Bir de tabii biz halk olarak unutuyoruz. Seçime dokuz gün var. Öyle bir tarihte vereyim ki oy kullanmaya gittiğimde ya benim bir sonraki ay emekli aylığımda bu olacak. Reis yine yaptı yapacağını, en güzel zammı bize verdi duygusunu e, seçmene yaşatabilmek. Ama tabii bütün bunu yaparken e, seçmenin de buradan yine Konak Belediye Başkan adayım Memleket Partisi'nden e, siyasete ucundan bulaşmış biri olarak da şunu söyleyeyim. Lütfen ve lütfen bakın, almanız gereken kim ne maaş alıyorsa almanız gereken aylığın yarısını alıyorsunuz. iki bin sekizdeki beş bin beş yüz on sayılı kanunla elimizden alınan aylık bağlama oranı Türkiye'nin gelişmişlik hızının yüzde yüzden yüzde otuza düşürülmesi sorununun tamamen mecliste bir yapılan kanun tasarıyla kaldırılması halinde size yapılan haksızlık son bulacak.
Dolayısıyla beklenen bir sürü sosyal güvenlik ve çalışma hayatındaki hatalar, eksikler, tamamlanması gereken şeyler var. Mesela staj ve çıraklar bekliyor. Buradaki lütfen e, beklentilerinizi unutmadan elinizi vicdanınıza koyarak ve düşünerek akılcı, matematiksel hareketle gidip oylarınızı kullanın. Böyle bir parmak bal çaldılar diye lütfen gidip oylarınızı bulunduğunuz yerde parti gözetmeksizin size hizmet verecek olanları seçin. Çünkü bu tamamen bir seçim yatırımı ve Ebru Hanım geçen sene Temmuz'dan beri emekli ağır bir enflasyonun altında ezilmiş durumda. Belki burada çok vaktinizi alıyorum ama bir kesimi uyandırmak lazım. Ve e, hep şu açıklama yapılıyor bize. İşte enflasyon arttı çünkü e, Mehmet Şimşek'in açıklaması ücretler yüksek, ücreti çok yüksek verirsek bu sefer talep artacak. E, talep arttıkça da enflasyon yukarı gidecek. Cumhurbaşkanımız diyordu ki enflasyon sebep faiz sonuç. Şimdi diyor ki çok e, sabit gelirli as, e, emekliye maaş verirsek onlar da maaş alıp gidip harcayacaklar, enflasyonu arttıracaklar. Ya bizim derdimiz gıda enflasyonuyla. Hiçbir zaman beyaz eşyada, mobilyada değiliz. Şimdi ben e, Nisan iki bin yirmi üçte üç ekmek yiyordum da yıl oldu iki bin yirmi dört, yedi tane mi ekmek yiyorum? O zaman bir damacana su içiyordum da iki damacana mı içiyorum? Ben mi arttırıyorum enflasyonu? Ya benim derdim gıda enflasyonu. Lütfen bu tür kandırmaca, e, siyasetin diline dolanmış cümlelerden uzak durun. Enflasyonu arttıran gıda, gıda harcamaları değildir. Çünkü oradaki değişiklik çok yüksek olmaz. Yani çok az artar. Her gün de mobilya beyaz eşya almadığımıza göre, dolayısıyla bu kadar ağır bir enflasyon ortamında yaşarken emekli ve Nisan'a giriyoruz artık.
Hı hı.
Mart maaşlarını da aldı insanlar. Bizi inim inim inletip, talep ettirip son günde bu açıklamayı yaparsa lütfen hem vicdanınıza bakın hem cebinize girecek paraya bakın, bir de size hizmet vereceklere bakın. Öyle oy verin. Evet, tekrar söylüyorum, verilecek. Ben başından beri inanıyorum. Çünkü artık bu seçimi biz de çözdük. Cumhurbaşkanı son ana kadar bekliyor. Son ana rama gibi dağıtmalarını yapıyor. Şimdi de verecek bakalım emeklilerine verecek. Benim beklentim beş bin liranın üstünde.
Evet. Tabii on yedi bin lira bile olsa gerçekten yani bu enflasyon rakamlarıyla yine de aslında bir şey değil. İnsanların rahatça geçinebilecekleri rakamlar değil ama yani sonuçta on bin liradan daha iyi diyeceğimiz bir duruma getirildik maalesef. Peki seçime dokuz gün kaldı dedik. Seçimden sonra neler olacak? İşte gerçekten bir kıdem tazminatı konuşuluyordu, işsizlik maaşı konuşuluyordu. Peki seçimden sonra bu, buralarda durumlar ne olacak?
Şimdi bu seçime yapmayacaklarını bildiğimiz üç beş tane madde var. Mesela geçen biliyorsunuz staj ve çıraklık için Konya mitingine giden e, staj ve çırak mağdurlarını tutukladılar.
<unintelligible>
Evet, ya daha doğrusu gözaltına aldılar. Bu bile aslında hakkını arayan, sosyal güvenlik mevzuatındaki haksızlıklara tepki gösterenlere verilmiş çok büyük ve ağır bir e, darbe gibi bir şey. Ben çok üzüldüm. Oraya insanlar belki de Cumhurbaşkanı'nı çok seviyoruz seni demek için gidecekti, alkışlamak için gidecekti. Daha miting alanına girmeden e, gözaltına almak, bu vatanın
Ya da demokratik olarak seslerini duyuracaklardı, değil mi? Duyurmaya çalışacaklar.
haklarını arayabilirler. Bunlar bu milletin e, evlatları. Staj ve çıraklık yapan bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız, bizim arkadaşlarımız. Yani kalkıp da onları gözaltına almak ne ya? Bir de biz ustaya verilir diyor Cumhurbaşkanımız. Tamamen staj ve çıraklık konusunu yanlış değerlendiriyor. Ben bu hakların sosyal güvenlik mevzuatında beklenilen staj ve çıraklık başta olmak üzere tüm hakların tekrar gündeme gelip bununla ilgili yine önümüzdeki seçime kadar bir baskı unsuru oluşturulacağını ve çıkacağını, adım adım çıkacağını düşünüyorum. Ama seçim sonrası çok ciddi bir ekonomik kriz bekliyor. Bazı konular çok önemli. Mesela işsizlik parası topluyoruz biz. E, işçi işveren payıyla birlikte. Geçen bir açıklama yapıldı. Bunun yarısı, yani üç nokta iki milyarı işçilere vermişler. İşsiz kalıyor vatandaş, gidiyor başvuruyor, ona işsizlik parası vermiyorlar. İşte şu kodla işten ayrıldın, şu kodla çıkardın. Ya işveren mobbing uyguluyor, artık deva, e, dayanamıyor, istifa ediyor. Ona mesela işsizlik parası vermiyorsun. O fonda toplanan paradan işverene teşvik veriyorsun. İşveren iki katı kullanmış. İşçi adı üstünde işsizlik maaşı, yani oradan işsizlik parası alması için biz oraya prim yatırıyoruz.
Ama patron kullanıyor.
Ama patron kullanıyor. Bir kere bunun artık bir sonunun gelmesi lazım ve bizim de daha fazla bu konuda gözümüzü açmamız gerekiyor. İkinci konu kıdem tazminatı konusu. Yıllardır aslında işleniyor bu. E, bu konuda Pamukkale Üniversitesi'nde Oğuz Karadeniz var. Profesör Hoca, Profesör Doktor Oğuz Karadeniz, Çalışma Ekonomisi Bölüm Başkanı. iki bin on bir yılında bununla ilgili bir sempozyum yapmıştı Denizli'de. Ben de o sempozyumda bulunmuştum. O zamandan bugüne kadar o çalışma artık belirli bir noktaya geldi ve seçim sonrası kıdem tazminatının bireysel emeklilik fonlarına devredilmesi gündemde. Yani bütün o yapılan kesintiye, sigorta primini bile işveren ödeyemiyor. Üstüne bir tane daha eklenecek. Tabii bunu küçük esnaf için söylüyorum ya da on kişiye kadar yanında çalışan olan kişiler için söylüyorum. Diğerleri için zaten söz konusu bile değil. O kadar çok teşvik alıyorlar ki kıdem tazminatına fona da para ödesinler, hiç fark etmez. Buradaki çalışmanın artık sonuna gelindi. Kıdem tazminatı işçinin e, hakkı olan kıdem tazminatı bireysel emeklilik fonlarına bir şekilde devredilecek. Bununla ilgili çalışma yapılıyor. Bugüne kadar olan birikmiş kıdem tazminatlarınız değil, bir tarih koyacaklar. O tarihten sonra adınıza yatırılan primler üzerinden bir kıdem tazminatı primi de kesilip yine bu fonlarda değerlendirilecek. Oradan Paranızı almanız için de şimdi yedi sekiz tane olan kıdem tazminatı alma hak maddeleri iki buçuğa düşüyor. İşte ev alırsanız evin belirli bir rakamı, işte araç alırsanız bir rakamı, Allah korusun hastalık, ölüm olursa e, o zaman size bir ödeme gibi. Alma şartlarınız işçinin aleyhine, lehine değil düşürülüyor. Bu çalışmanın da sonuna geldiler. Seçim sonrası gündeme gelecek konulardan birisi de bu. İnşallah iş kanunu komple değiştirmezler. Onun üzerine de Çalışma Bakanlığı bir çalışma yapıyor. İşte bu part-time çalışma, kısmi çalışma adı altında aslında işçinin yemek dahil bir sürü sosyal haklarından da vazgeçeceği, aynı zamanda brütünü düşüreceği, aynı zamanda da bunların eki olarak kıdem tazminatını aşağı çekeceği bir çalışma modeli gelecek. Hani tamam kısmi çalışalım, özellikle anneler için, yeni doğum yapmış kadınlar için uygun bir e, kısım olabilir ama işte günde dört saat çalışan işçiye e, sizin ödeyeceğiniz yıllık izin parası düşük, kıdem tazminatı tutarı düşük, o dört saatler toplanacak da denkleştirilecek de kişiye de bunun üzerinden işçilik hakları ödenecek. Bir sürü karmaşaya sebep olacak. Son iş kanunu bile e, vatandaşın lehine, işçinin lehine değildi. Yeni bir düzenleme tekrar yapılırsa bu sefer inşallah iki bin sekizde çıkan o beş bin beş yüz on sayılı kanun böyle bir gecede geldi geçti önümüzden. Onun gibi çıkmaz. Taraflar, özellikle S T K'lar, E Y T Federasyonu başta olmak üzere emeklilik dernekleri bir uyanırlar ve bunun çıkmaması için gereken çabayı, gereken baskıyı hem meclis üzerinde hem kamuoyu üzerinde oluştururlar.
Evet, seslerini duyurmazlarsa gerçekten, e, aleyhlerine çok fazla şey olacak. O zaman yani çalışıp çalışmamak da çok fazla bir şey ifade etmeyecek neredeyse. Peki.
Bir yeni düzen geliyor Ebru Hanım. Mülksüzleştirme, yeni dünya düzeni. İkinci de köleleştirme. Belirli bir rakam belirleyip sadece onu verecekler çalışanlara ve diyecekler ki senin alışveriş yapacağın yer bu kadar. Kirada oturacaksın, bana ödeyeceksin, bu kadar.
Evet.
Yani daha paranızdan, cebinize para girmeyecek zaten. Dijital dolaşacak. Siz o kölelik içerisinde kaç saat çalışın diyorlarsa çalışacaksınız. Geri döneceksiniz. Bazılarına diyecek ki sen yeter ki evden çıkma. Sana ben bütün sosyal yardım niteliğindeki ödemeni yapacağım. Sen de çalışma diyecek. E, tembelleştirecek. E, sosyal yardımlarla dünyayı, dünya düzeni sadece Türkiye değil. Türkiye'de buna çok uyum gösteriyor. Başka şeylere uyum, uyum göstermiyoruz da e, olumsuz noktalarını alıp hemen yerleştiriyoruz. İnşallah biz bilgilendirmeye devam edelim. Vatandaşımız da tepkisini hem Twitter'da hem sosyal medyada hem de sokakta. Hele de şimdi bütün belediye başkan adayları sokaktayken lütfen dile getirsinler.
Evet. Sizi görenler de sokakta size de dile getirsinler. Ayrıca konuşuruz bunları tekrar yayında da. <chuckles> Peki.
Evet, bu belediye başkan adaylığını da bir gün ayrıca size anlatayım. Şimdi mesela Perşembe günü Hatay Pazarı var. Ee, biz e, Memleket Partisi ile ilgili tanıtımımızı yapmak üzere Hatay Pazarı'na gidiyoruz.
Kolaylıklar diliyorum o zaman. Perşembe günü görüşmek dileğiyle yeniden. Hoşça kalın.